Tivili Kanallar grubunun bir parçası olan Tivili Sağlık kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Sağlıkla alakalı içeriklerin paylaşıldığı bu kanalın ilk konsepti olan saç ekimi konusunda güzel içerikler hazırlamaya başladık ve bu içerikler eminim birçok kadının, erkeğin hoşuna giden içerikler olacak. Çünkü saç ekimine sadece erkeğin değil kadının da ihtiyacı olabiliyor. Daha doğrusu sırf saç ekimi değil, saçın sağlığıyla, saç kökünün sağlığıyla alakalı da, saç ucunun değil neticede biz kuaför değiliz.
Doğru.
Saç kökünün, saçın bilimsel kısmının sağlığıyla alakalı da bu içeriklerimiz devam edecek. Konuğumuz, daimi konuğumuz Mustafa Demir Karakaş, saç ekimi uzmanı aramızda. Hoş geldiniz efendim tekrar.
Merhaba.
Çok benzer bir hareket de bir andırdı bir şey ya.
Biliyorum. Biliyorum.
<laughs> Değil mi?
Şöyle bir an.
Efendim,
Onu sen atarsın şöyle.
bugünkü konumuz, hocam diyorlar ki mesela ya saç ekimi çok meşakkatli iş, aman aman. O gün oturup girdik kliniğe ve saçımız ekilmeye başlandı. Bu tabii ki o aşamaları sormuyorum. Bu başka bir video konusu. Fakat o bizim saç ekimimiz ne kadar sürüyor?
Süre bakımından minimum 8 saatimiz oluyor.
8 saat içinde peki tamamlandı ve daha sonra kalkıp eve mi gidiyoruz?
Evet. Evet. Kalkıp evine gidiyorsun.
Herhangi bir yatış, poliklinikte kalma bir şey gerekmiyor değil mi?
Yok, hayır. Hayır. Hayır, öyle bir gerek. Meşakkatli mi? Evet, meşakkatli ama güzel olan her şey meşakkatli.
Tabi daha önceki videolarda da söyledim. Ben de mesela sırf bu meşakkatinden dolayı erteledikçe erteledim, erteledikçe erteledim. Fakat her zaman söylüyorum, yine olsa yine ektiririm. O meşakkat dediğimiz şey günün sonunda ulaştığımız şey. Kubi şuraya bir yere benim before fotoğrafımı koyalım.
Tam şuraya koysun.
Tam buraya koy, ortamıza koy.
Tam aramıza. Tam böyle şöyle sen tut.
Ben bundan buna döndüm arkadaşlar. Dolayısıyla siz de göreceksiniz ki bu yaptırdığınız işlemlerin tamamı bu sürece, her şeye değer. O yüzden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Aklınıza takılan soru varsa mutlaka bize sorun. Daha önce sorduğunuz bir sorunun, soracağınız sorunun videosunu belki daha önce çekmiş olabiliriz. Kanalımıza, sayfamıza artık nerede gördüyseniz abone olun.
Abone olun lütfen. Gerçekten.
Bir göz atın bakalım. Belki daha önce çekmiş olabiliriz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalmayı unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Burada Mustafa'nın sosyal medya hesabı. Burada benimki Kubi, Kubi koy işte bir yere Kubi.
Koy koy.
Görüşürüz.
Koy bir şey oldu ama. Görüşürüz.
Şöyle, şöyle mi yapıyordun?
<laughs> Şöyle.
Ne yapıyordun? Böyle.
<laughs>
<laughs>